Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz edebiyat öğretmeni, modern enerji uzmanı Sayın Çiğdem Öztürk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanımcığım. <laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördük. Çok ama çok iyi olduk. Güzel enerjinizle bizleri çok mutlu ettiniz.
Sizler de bizleri davetiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk.
Davetimize icabet ettiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Evet, Çiğdem Öztürk kimdir?
Evet, ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. İstanbul'u çok seviyorum. Üsküdarlıyım. Aynı zamanda aslen Sinopluyum. 30 yaşındayım. Edebiyat öğretmeniyim ve modern enerji uzmanıyım. Aynı zamanda Envey serbest girişimciyim. KOSGEB genç kadın girişimciyim aynı zamanda. Bunların hepsini bir arada uyarlamayı tercih ettim. Gerçekten birbirine kombine halde hoş oluyor. Danışanlarım için de çok çeşitlilik arz ediyor. 2 tane kızım var.
Allah bağışlasın, maşallah çok tatlılar.
Teşekkür ederim. <laughs> Aynen öyle. Yani hani onlarla birlikteyken onlara kaliteli anne nasıl olabilirim? Nasıl ebeveynlik yapabiliriz? Onları daha iyi hangi hale sokabiliriz derken aslında kendimizi bu işlerin içerisinde bulmuş olduk. Böyle öğrencilerimiz için aynı zamanda nasıl güzelleştirebiliriz'i konuşurken işlerimiz açıldıkça açıldı. Çünkü amacımız tamamen hem öğrencilerimize hem kendimize hem ailemize hem de evlatlarımıza, hatta gelecek nesillere ve insanlığa hizmet edebilmek. Bu noktada niyetimiz güzel olunca açılan kapılar da güzel olmaya başladı. Aynı zamanda Bülent Ecevit Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. 2012 çıkışlıyım. 8 senedir aktif öğretmenlik hayatım var. Eğitim koçluğu gerçekleştirdim. Öğrencilerime her zaman anlamayı, onların başarıları için onlara yoldaşlık ve rehberlik edinmeyi kendime düstur edinmiş bir öğretmenim. Ve aynı zamanda kendi tekamül yolculuğumda da enerji uzmanlığıyla karşılaştım. Envey serbest girişimciliği yaparken eğitimlerde Doktor Saliha Eroğlu'yla karşılaştım. Yaptığı eğitimde tamamen insanın iç dünyasını ferah tutmasından, mutluluğun aslında başarıyı getirdiğinden, mutlulukla birlikte hayatımızda bir sürü şeyin değişeceğinden ve kendimizi bulduğumuzda o sevgiyle birlikte kendi oluşumumuzla insanlığa çok faydalı bireyler haline gelebileceğimizden bahsediyordu. Bunlar benim için kilit cümlelerdi ve onu takip etmeyi düşündüm. Bu arada o da kendisi pozitif modern enerji uzmanı, Sylvia Hartman'ın trainer'ı. Ben de ondan master eğitimini alarak böyle bir yolculuğa çıkmış olduk.
Evet, Peki Aymine Akademi hangi hizmetleri veriyor?
Evet, Aymine Akademi'yi biz kızların isimlerinin baş harflerinden oluşturmaya çalıştık. Aymine Akademi öncelikli olarak bizim amacımız öğrencilerimize başarı koçluğunu gerçekleştirebilmekti. Bunu da EFT, Modern Enerji Uzmanlığı'yla gerçekleştiriyoruz. Ve ben öğrencilerimin nasıl başarı noktasında hangi kilitleri var, öfke kontrolsüzlüğü mü var, yoksa işte aile baskısı mı, çevre etkisi mi, yoksa kendine mi güvenemiyor, özgüven eksikliği mi? Bunları belirleyerek onlarla yaptığımız kısa seanslarla, aslında çocuklar çok fazla hani uzun uzadıya seanslardan anlamıyorlar ve aslında çocuklar çok güzel bir dünya. Özellikle ilkokul, ortaokul kısmı gerçekten kısa sürede ufak dokunuşlarla başarı elde edebileceğimiz bir alan. Çünkü yelpazemiz ve yapacağımız yemeğimiz çok lezzetli oluyor onlarla. Ben bu şekilde başladım. Kendi çocuklarımda başladım. İçerisine masal terapiyi ekledim. Masallarla onlara başarıyı anlatmaya çalıştım. Aynı zamanda modern enerji uzmanlığını çok yakın arkadaşlarımla yaptıktan sonra çok güzel dönüşler aldım. Bu dönüşler vesilesiyle büyük şirketlere de başarı koçluğu gerçekleştirdim. Motivasyon koçluğu. Bunu da aynı zamanda EFT ile gerçekleştirdik. Çünkü insanların başarı yolculuğunda öfkeleri, başarı yolculuğunda tutuklukları, başarı yolculuğunda korkuları, kaygıları, gelecek korkuları, parasal bozukluklar ve endişeler, aslında hüzün, keder, bunların hepsi onları aşağı çeken blokajlar diyoruz biz bunlara. O blokajları çözdüğümüzde başarı gerçekleşiyor. Bunu gözlemledik ve bu şekilde modern enerji uzmanlığı hizmetlerini vermekteyiz ve aynı zamanda bayanlara özel geliştirdiğim kendi sistemim var. Bizim Amway'de dermosonik cihazımız var. Dermosonik cihazı uygularken onlara bir hem güzellik bakım yapıyoruz hem de aynı zamanda bu bakımın içerisine sevgi dokunuşları ekliyoruz. Yani bizim tappinglerimiz, vuruş yerlerimiz, onlardan birazdan böyle kısaca bahsetmiş olacağım. Tapping yerlerimize vurarak aslında bizim cihazımız onlara ultrasonik titreşim sağlıyor. Bu titreşim de algılamanın ve olumlamaların çok daha iyi versiyonlarda geçmesini sağlıyor. O yüzden bu sistemi de kendimiz geliştirdik. Hem güzellik, bakım. Bazı seanslarıma böyle bakım katıyorum. Hanımların çok hoşuna gidiyor. Çünkü hepimiz güzel olduğumuzu hissetmek için yani çok güzel olduğumuzu duymaya ihtiyacımız var. Bu da gerçekten güzel oluyor. Biz bunlara afirmasyon diyoruz. Yani seanslar esnasında onlara güzel sözcükler ve bu afirmasyonları 40 gün boyunca devam ettirmeleri gerektiğinden bahsediyoruz. Bunlar da onların hoşuna gidiyor. Seanslara eklemek istiyorlar. Tamamen çeşitlilik arz etmesi için buradayız. Ve aynı zamanda bağırsak kontrolü sağlıyoruz. Çünkü duyguların yoğunluğu hem beyinde hem de bağırsaklarda bitiyor. Burada işte onlara 21 günlük detoks programları uyguluyoruz. Buralarda işte sarımsak tabletleriyle düzenlemeye çalışıyoruz bağırsak florasını. Liflerle düzenlemeye çalışıyoruz. Ve gerçekten çok güzel kaliteli sonuçlar almaya başladık. Çalıştığımız şirketlerle de Ben ilk olarak bağırsak detoksunu uygun görüyorum. Çünkü bağırsaklar bizim aslında ikinci beynimiz diyor ama artık yeni yapılan araştırmalarla birinci beynimiz olduğu ortaya çıkacak. Duygularımızın yönetim merkezi. Temiz bağırsak, temiz duygular, temiz yaşantı ve mutluluk, gelecek vadeden mutlulukları hayal ediyoruz ve bu hayallerle insanlarla çalışıyoruz.
Evet. Peki modern enerji uzmanlığı, duygu terapistliği nedir? Kısaca aktarır mısınız bize?
Evet. Yani modern enerji uzmanlığı aslında Callahan, yani psikiyatrist Callahan çıkartmıştır fakat 92 yıllarında Gary Gregg dünyaya yaymıştır. Gary Gregg dünyaya yaydıktan sonra Sylvia Hartman bunun patentini almıştır. Modern pozitif enerji patentini almıştır. Ve Sylvia Hartman'ın biz pozitif enerjisini uyguluyoruz. Aslında klasik EFT ve modernenerji EFT olarak ayrılıyorlar. Biz pozitif modernenerji EFT eğitimini aldık. Bu çok daha kolay oluyor Sema Hanım. Yani insanların o travma dediğimiz geçmiş yaşantılarda aslında travmanın da altını açmak istiyorum. Travma dediğimiz şey insanın bir olayla karşılaştığında kendisini çaresiz hissetme durumudur. Yani biz insanların kendisini çaresiz hissettiği dönemlerde verdiği yanlış kararları daha doğru kararlara çeviriyoruz. Yani tamamen geçmiş yaşantıları silmek, zihinden dekarde etmek mümkün değil. Bir de zihnimizin duyguları yönetim merkezi var. Bir parasempatik yerimiz, bir de sempatik alanımız. Şimdi biz parasempatik alana, yani daha böyle huzurlu, huşulu olduğumuz alana insanları yöneltiyoruz. Sempatik alandaki o korkuları, kaygıları yönetebilme özelliğini insanlara veriyoruz. Bu da tamamen basit, pratik ve uygulanabilir teknik. Aslında ev ortamında kişilerin kendilerince uygulayabilecekleri yöntemler. Fakat tam derin travmalarda uzmanlardan, yani bizlerden, duygu terapistlerinden yardım almalarını istiyoruz. Ben genelde çalışmalarımda kişilerin doğduğu anne karnındaki ilk aktarımlardan başlıyorum. Bizler yaşantılarımızda annenin ilk duygularımız annelerimizin duygusu. Daha sonra babamız ekleniyor. Daha sonra öğretmenlerimiz, bunlar bizim aslında ilk hipnozcularımız. Biz tamamen oradaki alanlardaki duygularla çalışıyoruz. Bu duyguları güzelleştirmeye amaçlıyoruz. Silmek mümkün değil. Yani siliyorum diyenlere de çok kulak asılmaması gerektiğini tavsiye ediyoruz. Sadece oraları dönüştürüyoruz. Aslında bizi hatırladığımızda gözlerimizi yaşartan, hüzne sokan anıları hatırladığımızda hani bizi duygusuz hale, o anki o ekstra yoğun duyguları daha az duygulara dönüştürüyoruz. Hatta bazen nötrlüyoruz, sıfırlıyoruz. Hiç orada yani duygu kalıntısı kalmayacak hale getiriyoruz. Daha sonrasında pozitifliyoruz. Yani bu nasıl gerçekleşiyor? Biz kötü duygumuzu Sylvia Hartman'ın metodunda skalası var. Sue skalası. -10 artı 10 arasında kişiye soruyoruz. Burada kişinin söylediği ilk rakam onun zihnindeki rakam olduğu için buna tabi tutuyoruz kendimizi.
Hı hı.
Ve oradaki o ilk rakamı artı 10'lara çektiğimizde o olay bizim için tatlıya bağlanmıştır. O olay bizim için pozitiflenmiştir ve kişilerin kendi pozitiflerini bulmalarında onlara yardımcı oluyoruz. Yani kişilerin kendi pozitiflerini bulması ne demek bizler için? Yani şu demek, bana diyor ki arkadaşım ben şu an burada bu duyguyu attım, bu negatifi attım ama istediğim duygu sevgi diyor. Aslında ben bir terapist olarak ona deseydim senin istediğin duygu saygı, aslında karıştırıyor olabilir misin deseydim yanlış yapacaktım. Burada tamamen onun duygularını bulması için onun sadece rehberliğinde bulunuyorum. Yani orada yönlendirmeler tamamıyla olayın iyileşmesini zorlaştıran unsurlar. Yani biz anlamayı, dinlemeyi ve onlarla çalışmayı tercih ediyoruz. Çok güzel sonuçlar almaya başladık. Daha da güzellerini gerçekleştireceğimize eminiz.
Evet. Peki bir genç kadın girişimci olmaya nasıl karar verdiniz? KOSGEB'den onaylanmış projenizi kısaca anlatabilir misiniz bize?
Evet. Yani normalde ben öğretmenliğe ara verdim. İkinci çocuktan sonra hem öğretmenlik hem iki küçük çocukla birlikte olmak gerçekten zorluyordu. İlk çocukta çalışma kararı almıştım. Sağ olsun annemden Allah razı olsun, o benimle destekçimdi. Ama ikinci çocukta ona zor olacağı için ara verme kararı aldım. Ve ara verirken de araştırmalarım devam ediyordu. Hani girişimci, zaten girişimciydim, Amway serbest girişimciydim. Bunu nasıl hani daha böyle prestijli hale dönüştürebilirim, daha böyle hani kendi doğal ürünlerimi satabileceğim, piyasaya sunabileceğim bir yer işletme açabilirim diye düşündüğümde Aymine Doğal Ürünler diye bir yer açtık ve orada tamamen doğal şeylerden bahsettik, doğal takviyelerden bahsettik. Satışlarımız oldu, gayet güzel gidiyordu. Sonra buraya bu modern enerji uzmanlığını katınca Aymine Danışmanlık Merkezi'ne, akademi merkezine dönüştürdük ve projemiz KOSGEB tarafından onaylandı. Hibelerimizi aldık. Burada KOSGEB'e de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Peki birden fazla işle ilgilenmek sizi zorluyor mu? Nasıl bu alanları birbirine uyarlayabildiniz?
Normalde ben de baktığım zaman hani günü sanki 24 saat değil de çok daha fazla <laughs> yaşıyormuşuz gibi geliyor. Ama burada benim oluşturduğum çok güzel bir düstur var. Bunu aslında tüm başarılı insanlar söylüyor. Sabah 5'te güne başlamak. Yani güneş doğmadan önce güne başladığınız zaman sanki bütün halktan çok daha fazla gün yaşıyormuşsunuz gibi. Zaman içerisinde zaman var ediliyormuş gibi. Ben o saatlerimi zihin çalışmalarıma adıyorum. Orada arkadaşlarımızla buluştuk. Zoom üzerinden çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Kitap okuma seansları gerçekleştiriyoruz. Tamamıyla zihnimizi besliyoruz. Aynı zamanda gün içerisinde yapacağımız takım çalışmalarımızı, takım motivasyonlarımızı oluşturuyoruz. Eğer seans yapacaksam benim gibi erken kalkmaya niyetli olan arkadaşlarımı özellikle buraya alıyorum. Grup çalışmalarım var. Şirketlerle oluşturduğum grup çalışmalarım var ve Amway serbest girişimcileriyle oluşturduğum grup çalışmalarım var. Bunları da sabah saatlerinde alıyorum. Yani 5.30'da biz Zoom karşısında duygularımızı analiz etmek için geçiyoruz. Bu da aslında kişi aç olduğunda, kişi hani ilk kalktığında ve ortam sessiz sakin olduğunda daha rahat duyguya giriyor. Daha rahat kendisini olumlu hissedebiliyor. Biz bu saatleri böyle değerlendiriyoruz. Aynı şekilde akşam saatleri. Bir de bu araya 6 aylık bir edebiyat öğretmenliği girdi. Çocuklar tempoluydu. Daha dün sınavımız bitti. Gerçekten başarılı olan öğrencilerimi tekrar tekrar tebrik ediyorum. Çok aynı zamanda AYT, bu seneki AYT bayağı bir zorladı. Buradan YÖK'e de <laughs> ÖSYM'ye de tatlı bir veryansın yapmak istiyoruz. Gerçekten pandemi döneminde çocuklar evdeyken çalışma ortamı zorlandı. Kendilerini disipline etme yöntemleri çok zorluydu. Sınav da zorlu geldi. Fakat bunun üzerine tabii ortalamalar biraz daha düşeceği için onlar yine istedikleri yerlere de yerleşeceklerdir. Yani edebiyat öğretmenliği de girdi, modern enerji uzmanlığı da girdi, araştırmalar, eğitimler de devam ediyordu. Aslında biz bunların hepsini bir arada bütüncül olarak eklemeye çalıştık. Yani biz duygumuzu yönetebilirsek, başarımızı yönetebilirsek rızık da geliyor. Aynı zamanda bolluk bereket de geliyor. Kendimizi anlayabiliyoruz. Kendini seven, kendini anlayan, kendi değerinin, aslında ruhunun değerini bilen kişilere biz sadece destek veriyoruz. Bu da benim de çok hoşuma gidiyor. Her terapi seansı benim için de bir seansa dönüşüyor. Herkesten ben de çok güzel şeyler alıyorum. Tabii onlar da hani çok güzel şeyler verdiğimizi dile getiriyorlar. Fakat bu tamamen ruha algılama ve ruha değer verme meselesi. İnşallah hep birlikte bunu anlayan ve anlatan nesil olabiliriz. Bunları oluşturunca Türkiye daha güçlü hale gelecektir.
İnşallah. Peki alanınızla alakalı edebiyat öğretmeni olarak önereceğiniz kitaplar var mı? Varsa neler?
Aslında bir sürü kitap var ama ben hani modern enerji uzmanlığını dile getirdiğimiz için Sylvia Hartman'ın şöyle herkesin anlayabileceği dille Yeşil Kitap diyoruz biz buna. Aynı zamanda DVD'si de var. İçerisinde çok güzel anlatıyor Sylvia Hanım. Ve çok güzel. Yani nelerde sıkıntı yaşıyoruz, neleri dönüştürmemiz gerekiyor. Tane tane o kadar güzel bölüm bölüm anlatmış ki anlamak isteyen arkadaşlarıma özellikle diyorum ki online hali de var bende. Terapi yapacaksam arkadaşım önce bir bunu oku. EFT nedir aklında bir otursun. Çünkü bilinç dışımız bazen kendini korumaya alıyor. Korumaya aldığı zaman da seanslar çok da verimli geçmiyor. O yüzden bilinç dışımızın güven ortamında olduğunu anlatabilmek için bu kitabı mutlaka öneriyorum. Yani Türkiye'deki herkese de öneriyorum. Gerçekten EFT'yi, modern enerji uzmanlığını ve kendi özümüzü anlayabileceğimiz güzel bir sistem. Tabii ki burada eğer travmalarımız mevcutsa, eğer ciddi anlamda kişilik bozukluğu problemimiz varsa, aynı zamanda zihinsel olarak sıkıntılarımız varsa bu uygulamaları narsistik kişilik bozuklukları, işte bipolar kişilik bozuklukları ya da bir psikiyatrist ve psikiyatristten eğer ilaç kullanımı mevcutsa tabii ki içerisindeki uygulamaları yapmalarını önermiyoruz. Biz tamamen stresini yönetemeyen, duygularını yönetemeyen, günlük hayatta bunalan, hafif depresyona girmiş kişilerle çalıştığımız için çok daha hızlı sonuçlar alıyoruz. Çok daha iyileri psikiyatristlere ve psikologlara öneriyoruz. Yani hani çok daha yani üst düzey boyuttaki çalışmaları psikiyatrist ve psikologlarla kombine halde yürütüyoruz.
Evet.
Genellikle ben bunu tercih ediyorum. Psikolog ya da psikiyatrist değiliz, duygu terapistiyiz, duygu taraması gerçekleştiriyoruz. Ve bu kitap muazzam. Aynı zamanda Bülent Turan da, Profesör Doktor Bülent Turan Türkiye'ye getiren kişilerden bir tanesi klasik EFT olarak. Burada da o kadar güzel setup cümleleri. Setup dediğimiz aslında niyet cümleleri. Yani biz niyetimizi aldığımız zaman bir şeyler güzelleşiyor. Her şeyin başı niyet. Kaliteli niyet, doğru niyet başarıya götüren tek unsurdur diyebiliriz. Bülent Turan'ın EFT ile İyileşin İyileştirin kitabını öneriyorum, tavsiye ediyorum. Fil ile Karınca kitabımız var. O da çok güzel. Eğer bolluk bereket çalışması yapıyorsak Zengin Baba Yoksul Baba kitabı da çok zihin açıcı. Duygular Sözlüğü kitabımız da Tiffany'nin sözlüğü. 150'ye yakın duygu vardır fakat kainatta herkesin 5-6 temel duyguya ihtiyacı vardır. Yani değersizlik duygusu, sevgisizlik, işte duygusal açlık, bunların hepsini yönetebileceğimiz öfke, sinir, asabiyet, yani çeşitlendirebileceğimiz 150 tane duygu değil. O 5 tane duyguya aslında herkes takılıp kalıyor. O 5 tane küçüklük, işte suçluluk duygusu, bebeklik duygularında takılıp kalıyor. Buraları çalıştığımızda kişiler çok daha verimli hallere gelebiliyorlar. Sevgi ve mutluluk her şeyi değiştiriyor. Teşekkür ederim Sema Hanımcığım dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz böylesine keyifli bir sohbet için ve bugün bizlerle buradan bu kıymetli bilgileri paylaşmış olduğunuz için tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk. Teşekkür ederiz Sema Hanımcığım.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Sayın Çiğdem Öztürk konuğumuz oldu. Hoşça kalın.